Almanya sınırına geldik. Kaç yüz metre sonra Hollanda'yı bitirip Almanya'ya başlıyoruz. Takip sistemini kapatıyorum. Normal. 85 ile gidiyor. Arkadaki tır rahatsız oldu. İlla 90 ile gidecek, sollamaya geçti. Burada normalde sollama yasak. Tırların sollama yasağı olan bölgelerde sollamaya çıkması yasak. Bulgar. Ya Polondur ya Bulgardır zaten. Kurallara uymayanlar. Önümdeki tırla zaten ben mesafemi koruyorum. Belli bir mesafeyi bırakarak gitmek zorundasın. Ama mesela şu anda beni sollayan araçta olan mesafem bu olması gerekiyor. Araya başka ufak arabalar sollama payı bırakman gerekiyor. Arayı biraz, biraz açtığı zaman Polonlar, Bulgarlar, Litvanlar bunlar hemen araya girmeye kalkıyorlar. Dün akşam yükümü boşalttıktan sonra parka çektim sabahleyin bir alanda, ücretsiz bir parkta beklerken sabah bir tane araç geldi. Ya nasıl temizliyor? Tozu, domo şeyi, her şeyi temiz. Nasıl bir temiz bir memleket ya? Yok böyle bir şey. Artı burada Hollanda her yerde tarım var. Hiç boş alan yok. Her tarafı ekmişler, biçmişler. Bak şimdi trafik durdu. Yavaşladı. Acele edenlerin yüzünden sıkışıyor. 61. Yani 61 Almanya'nın otobanlarından bir tanesi. 73'ten 61'e girdik. 73 Hollanda'nın. Köln Grafschaft'tan lojistik merkezinden yükümüzü alıp Frankfurt'a geri döneceğiz.
İç tarafta bayağı bir trafik vardı. Yoğun akıcı bir trafik vardı. Bazen yavaşlıyordu, bazen durma noktasına geliyordu. Ama tabii Hollanda'nın kendi iç taşıma sistemine giren yollarla çakışıyor o bölgelerde daha yoğun oluyor. Burası oldukça sakin yine. 80-85 arasında seyredebiliyor. Yani şuralar şu anda Almanya'ya girdik. Burada solunuzdan çıkan araçlar dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen frene basıp yol veriyorsunuz. Onlar da devam ediyor tabii, yola giriyor ve sağ sol sinyal yapıyor. Teşekkür ediyor yol verdiğin için. Sen de sıkıştığın zaman ufak büyük fark etmez. Hani böyle bir gelenek var. Sana bir kere far yakar söndürür. Bir kere yakar söndürür. Ben seni gördüm. Yola girebilirsin der yani. Sana yol verir. Sen de sağ sol sinyal yaparak teşekkür edersin ama mutlu oluyorlar yani bundan. Adamlar ben adama yol verdim. Hiç tanımadığım bir insanla yolda bir şekilde çakışıyor yolun ve teşekkür ediyorsun. Bir çeşit iletişim kuruyorsun. Yani Almanya'ya girdik. 78 kilometre sonra da nihai hedefimize Grafstadt'a varmış olacağız. Bütün dünyadaki sürücülerin yolu açık olsun.